Evet arkadaşlar, herkese sağ. Bugün benim için duygusal bir gün. Aa, bu okuldan gidiyorum ve gerçekten biraz kendimi üzgün hissettiğimi söyleyebilirim. Bu okulda iyi kötü her ne yaşadıysam herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten <laughs> çok güzel. Herkese çok <laughs> Ya oğlum dur gidiyorum. Evet, her neyse. Ne diyordum? Bu okulda gerçekten inanılmaz manyak günler yaşadım. Birçok gösteride bulundum. Rap yaptım. Okulda İsmail Y K Bas Gaza'yı söyledim. Okulda dans ettim. Okulda daha çok dans ettim. Okulda daha da çok dans ettim. Sanırım okulda etmemem gereken kadar çok dans ettim. Okulumuzdaki çoğu hocayla birbirinden güzel anılar yaşadım. Sultan Hoca bile gelse beni durduramaz. Benim hakkımda bir şeyler söylesene. <laughs> Dur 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 dur. Sınıfta yapmamam gereken birçok şey yaptım. Erkekler tuvaletinde de yapmamam gereken birçok şey yaptım. Okulda bulunduğum zaman dilimi içerisinde Ertuğrul sayesinde birçok yeni fotoğrafım oldu. Bu okulda birçok video çekmeye çalıştım. Lakin ki canım arkadaşlarım sayesinde yedi saniyelik videoyu üç günde çekiyordum. Tamam. Bak şuradan çek. Tamam. Sen dur, sen çıkıyor musun? Şuraya geçsene. Tamam da şuraya geçsene, dur bakayım. Şuraya sen tamam. Şurada tamam. Dur oğlum dur. Kanka dur dur. Dur dur dur. Ya beyler dur Allah aşkına dur ya. Birçok yeni arkadaş edindim. Onlarla birçok güzel anı yaşadım. Evet, işte her şeyin sonuna geldik. Siz bu videoyu izlerken ben yeni okulumdaki yeni bayan arkadaşlarımla takılıyor olacağım. Haydi Allah'a emanet. Evet, o benim gitmem hakkında üzülüp üzülmediğini söyle kameraya.
Hiç üzülmedim. Göbek atıyorum.